İmam-ı Azam Ebu Hanife, Züta bin Mah oğlu Sabit oğlu Numan'dır. Irak fakihi ve rey ehlinin öncüsüdür. Bugün İslam ülkelerinin ekserisinde hüküm süren Hanefi mezhebinin müçtehididir. İlk defa o fıkıhı parçalamış ve onu fasıllara, kısımlara ayırmış, meselelerini birbirine karıştırmaktan kurtarmış ve fıkıhtaki kıyasları düzene sokmuştur. Meşhur olan görüşe göre dedesi Zûtâ Kabil Fürslerindendir. Hicri 80 yılında doğmuş ve Küfe'ye de yetişmiştir. Bir kısım sahabelerin yaşadığı asra yetişmiş ve fıkıhla meşgul olmuş, ilmini kendileriyle görüşüp konuştuğu bu sahabelerden almış ve onlardan nakiller yapmıştır. Onun devrinde birçok zındık hadis uyduruyor, cahil kişiler de onların uydurdukları bu hadislere kabul ediyorlardı. Ebû Hanîfe çok mütteki ve çok ihtiyarlı bir kişi olduğundan itikadi ve fıkıhi konularda doğruluğu kesin olan hükümleri alırdı. Bu konuda o kadar ileri gitti ki amel ettiği hadisler hayli azdı. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye fıkıhi hükümleri Kur'an'da çıkarır, kıyas ve akılla kullanırdı. Aralarında hadis ravileri az olduğu için genellikle Irak imamları bu konuda Ebu Hanife'yi takip etmişlerdir. Hadis ravileri Hicaz'dan daha çok olduğu için Hicaz fakihleri genellikle fıkıhta sünnete uymuşlar ve Irak ulemasının metodunu beğenmişlerdir. İleride görüleceği gibi kesin herkesin kendine göre bir delili vardır. Ebû Hanîfe herkesten çok ibadet eden, teheccüd namazını kılan ve Kur'an okuyan bir zattı. Çok mütteki ve sadece helal yoldan kazanmak isteyen kişilerden başından gelirdir. Krallar, halifelerin verdikleri görevleri kabul etmez, ipek tüccarlığın olarak yaşamayı tercih ederdi. Emevi halifeleri daha sonra Mansur tarafından kendisine teklif edilen kadılık görevini kabul etmedi. Öyle ki Mansur bu yüzden onu zindana attı ve ona işkence yaptı. Ebû Hanîfe mazeret olarak kendisine güvenmediğini ileri sürerdi. Denildiğine göre Mansur onu bu göreve tayin edeceğini yemin etmiş, bunu başarmayacağına yemini yerine gelmesi için Medinetüs Selam binasındaki tuğlaları saymakla görevlendirmiştir. Ebu Hanife'ye gelinceye kadar tuğlaları teker teker sayarken Ebû Hanîfe metreküp olarak hesap etmiş ve tuğla adedini bu yolla bulmuştur. Kufe, Bağdat alimleri ondan fakih okulduklar. Bu şehirlerde onun talebelerinde imamlar yetişti. Mesela Muhammed bin Hasan, Ebu Yusuf, Yusuf, Züfer, Rabiatür Rey, Veki bin Cerrah ve denildiği gibi Ebû Hanîfe Bağdat Hicri 150 senesinde vefat etmiştir.